Hayatınızı değiştirecek 10 ipucu. Merhaba, hayatınızı, işinizi ve sağlığınızı iyileştirmek mi istiyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Bu videoda size hayatınızı dönüştürecek 10 önemli ipucu vereceğiz. Hadi başlayalım. Sağlıklı beslenme. Sağlıklı beslenmek, vücudunuzun ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri almanızı sağlar. Dengeli bir diyet, enerji seviyenizi yükseltir ve genel sağlığınızı iyileştirir. Düzenli egzersiz. Düzenli egzersiz yapmak, sadece fiziksel sağlığınızı değil, aynı zamanda zihinsel sağlığınızı da iyileştirir. Günlük yürüyüşler, koşular veya yoga seansları ekleyerek daha enerjik hissedebilirsiniz. Yeterli uyku uyumak. Yeterli ve kaliteli uyku, bedeninizin ve zihninizin yenilenmesi için gereklidir. Her gece 9 saat uyumaya özen gösterin. Stres yönetimi. Stresi yönetmek, ruh halinizi ve genel sağlığınızı iyileştirir. Meditasyon, derin nefes alma egzersizleri ve hobi edinmek, stresle başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Pozitif düşünme. Pozitif düşünmek, zihinsel sağlığınızı iyileştirir ve yaşam kalitenizi artırır. Olumlu düşüncelerle kendinizi motive edin ve zor zamanlarda bile pozitif kalmaya çalışın. Sosyal bağlantılar. Sosyal bağlantılar, hayatımızın önemli bir parçasıdır ve mutluluğumuz ile genel sağlığımız üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. İnsanlar sosyal varlıklardır ve güçlü, anlamlı ilişkiler kurmak sağlığımızı ve yaşam kalitemizi artırır. Sosyal bağlantılarınızı güçlendirmek için zaman ayırın. Aileniz ve arkadaşlarınızla düzenli olarak vakit geçirin, yeni insanlarla tanışın ve sosyal etkinliklere katılın. Unutmayın, sağlıklı ve mutlu bir yaşamın anahtarı güçlü ve anlamlı sosyal bağlardır. Sosyal bağlantılarınızı güçlendirerek hayatınıza pozitif bir değişim getirebilirsiniz. Kendinize zaman ayırın. Kendinize zaman ayırmak, zihinsel ve duygusal sağlığınızı korumanıza yardımcı olur. Kendi başınıza keyif aldığınız aktivitelerle meşgul olun. Yeni şeyler öğrenin. Yeni şeyler öğrenmek, zihninizi aktif tutar ve kendinizi geliştirmenize yardımcı olur. Yeni bir dil öğrenin, bir enstrüman çalmayı deneyin veya ilginizi çeken bir kursa katılın. Hedef belirleyin.
Kısa ve uzun vadeli hedefler belirlemek, motivasyonunuzu artırır ve yaşamınıza anlam katar. Hedeflerinize ulaşmak için adımlar atın ve başarılarınızı kutlayın. Kendinizi ödüllendirin. Başarılarınızı kutlayın ve kendinizi ödüllendirin. Bu, motivasyonunuzu artırır ve kendinize olan güveninizi pekiştirir. Bu 10 ipucunu hayatınıza dahil ederek daha sağlıklı, mutlu ve tatmin edici bir yaşam sürebilirsiniz. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmekten, düzenli egzersiz yapmaya, yeterli uyku almaktan, stresi yönetmeye kadar her bir ipucu yaşam kalitenizi artırmanıza yardımcı olacak. Sosyal bağlantılarınızı güçlendirin, pozitif düşünmeyi benimseyin ve kendinize zaman ayırarak zihinsel sağlığınızı koruyun. Kanalımıza abone olmayı ve daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın.